Son yirmi dört saatte iki yüz altmış altı hasta hayatını kaybederken vaka sayısı ise yetmiş iki binlere ulaştı. Ordu'da ise günlük vaka sayısı bin beş yüze yaklaştı. Aşılama oranlarına rağmen giderek artan yükseliş ise endişelere sebep oluyor. Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun'a göre ise bunun sebebi aşılamanın beraberinde rehaveti de getirmesi.
Birinci ve ikinci doz aşıların şu anda koruyuculuğu yok. İnsanlar şöyle diyebiliyorlar. Ben iki tane Sinovac yaptırdım, iki tane de BioNTech yaptırdım, tamam aşılıyım. Hayır, aşılı değilsin. Senin üçüncü doz BioNTech'in de veya başka bir aşını da yaptırman lazım. Belki dördüncüyü, belki de beşinciyi yaptırman lazım. Devletin sana verdiği randevu sistemine göre. Dolayısıyla her aşının sizi koruma gereken bir süresi var. En son yaptırdığınız aşı sizi en fazla altı dokuz ay koruyacaktır.
Omikron varyantının etkisiyle beraber bulaş hızla artmaya devam ederken Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun da aşı çağrısında bulundu. Aşılamada hala istenilen hedefe ulaşılamadığının altını çizen Ali Coşkun, salgınla mücadelede aşının önemine de dikkat çekti.
Birinci aşıyı yaptıran hemen hemen toplumun yüzde doksanına yakın birinci aşıyı yaptırmıştı. İlk aşıyı. Ama sonra şimdi bakıyoruz, bakın yüzde ellilere düştük. Neden? Neden böyle bir rehavet yaptık? Neden böyle bir gevşeklik durumuna düştük? Biz bu gevşekliğe, bu rehavete düştüğümüz zaman mutlaka koronavirüs bizi bulacaktır, canımızı yakacaktır. Belki bir yakınımızı hastanelik, e, yoğun bakımlık belki de elimizden alacaktır.
Pandeminin henüz bitmediğini söyleyen Ali Coşkun, maske ve mesafenin önemine bir kez daha vurgu yaptı.
Hiçbir zaman hafife alınacak bir hastalık değil. Adı üstünde pandemi. Yani ciddi bir sorun. E, bu sorunla baş etmek için kurallar belli. O kurallara mutlaka gevşeklik yapmadan uymamız lazım.